Merhabalar arkadaşlar. Bugün internet kafe simülatör oynayacağız. Bu oyunu severek oynuyorum. O yüzden sizlere de göstermek istedim. Beğenirseniz devamını da getireceğim. Hep hassasiyeti fulluyorum ben. Buradan ye açlığım da var. Az görüyorsunuz. Her oyundan girip çıkışınızda bu buzdolabı yenileniyor arkadaşlar. Şimdiki. Aa, evin içine neden girdi bu? İnternet kafemize gitmemiz lazım. Heh, tamamdır. Siteden çıktık. Ha, tamamdır. İnternet kafemize girelim. Yine hep kir. Kir pas var. Her gün böyle oluyor. Gün dediğim oyundaki gün. Üstüne getiriyorsunuz ve parmağınızı basılı tutuyorsunuz ekrana. Böyle bir şekilde süpürülüyor. Ama böyle yerlerde çok zor süpürülüyor. Bakın süpüremedim. Bırakmak. Bunu alalım. Atı, atalım. Ha, şimdi rahatça süpürebiliriz. Süpürgem nerede? Ya süpürgem nerede? Aa, süpürgem kayıp. Nasıl oynayacağım o zaman? Ben şuraya attım. Aa. Neden böyle bir şey oldu? Ha, koydum. Artık diğer kirleri süpüremeyeceğiz. Ya e, Ya süpürgem gitti ya. Neyse artık açacağız kafeyi. Ben burada bekliyorum. Müşteri gelene kadar. Gel vatandaş gel. İnternet kafeye gel. Geliyor. Geliyor ama bazı kişiler oraya da gidiyor. Çok değişik, neden oraya giriyorlar bilmiyorum. Burada kirpas var. Çöp var daha doğrusu. Ama kafeyi açtık mı? Evet. Heh, efendimiz geldi. Böyle iki efendimiz daha geldi. İyi para ödüyorlar bunun için. Heh, bir tane daha şey sipariş edebilirim. İlk kafeyi kapatayım. Ya tam gireceklerdi ya. İlk önce kafeyi kapatıyorum hırsız girmesin diye. Hırsız da var oyunda. Tabii evsiz de var. Bilgisayarı başlat, odaklan. Hı, Zamazor. Neden Zamazor koydu, koyduklarını anlamış değilim. Ha. Hı. Tamamdır, çıkış. Çıktık. Kargo alanı bura. Bakın yazıyor burada da. Ha, kargomuz gelmiş. Bunu da buraya koy. Hatta neyse. Şöyle. Tamam, koymak. Oha, süpürgem buraya mı gelmiş?
Ya yine mi? Süpürge oha sana. Süpürge sallanıyor tavanda. Aha, süpürge ne oluyor? Elektrik mi çarpıldı süpürge? Heh. Tamam, süpürdük. Şimdi süpürgemizi yere atabiliriz. Süpürge çok değişik oldu ya az önce. Değil mi arkadaşlar? Heh, tamam, şimdi kafeyi açalım. Bu evsiz arkadaşlar önümüzde duruyor şu an. Kafeye geliyor ve müşterileri rahatsız ediyormuş, onları izliyormuş. O yüzden bunlarda yapacak bir şey yok. Artık dövüyoruz. Maalesef. Heh, iki, iki abi geliyor. Biri keltoş babana koş, biri de onun oğlu sanırım. O o iki yüz yetmiş mi? Dedi o. üç yüz yetmiş iki tamam. üç yüz elli iki tamam. Yeri ödetmedi mi? Neyse, ödemeden kullanamıyorlar zaten. Ödemiştir o da o yüzden. Efendim buyurun buyurun. Bak şaş şaşırdı kaldı adam. Eyüp ya. Bak bu abla da şaşırdı. Hadi abi. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda tekrar sizi bekliyorum. Bay bay.